Devam et, devam et. Devam et. Tek sıra ileride sıkışırsınız. Tek sıra gidin. Soldan gidin, soldan sıkışırsınız ileride. Soldan devam et, soldan. Soldan devam et.
Ben Yalova'da öğretmenlik yapıyorum. Yaz tatili için Niğde'deyiz. Niğde'den geldik. Bugün de e, Kapadokya bölgesini ailemizle birlikte şenlikler için eğlenmeye gelmiştik. Aynı zamanda bugün meteor yağmurları da var. Onun için de burada alanımız, kamp alanımızda çadırımızı kurduk. Onları da izleyeceğiz. Hem balonları seyredeceğiz hem de e, gece e, meteor yağmurlarını izleyeceğiz. Kapadokya bölgesinin biliyoruz balon turları var, balon etkinlikleri var. Balonlar nasıl e, yeryüzünün şenlikleri ise e, gökyüzünün şenlikleri de meteorlar, ikisi burada bir arada Kapadokya bölgesinde izlemek bizim için bir şans. Biz de bu şansı değerlendirmeye geldik.
Kayseri'den geliyoruz eşimle beraber. Ee, bugünkü festivale katılım sağlamak için geldik. Hem bu güzel yıldızlı havada meteor yağmurunu izlemek için hem de festivale katılım sağlamak için geldik buraya. Çadırımızı hemen şu ileri kurduk şu anda ve yatağımızı serip gökyüzünü seyretmeyi düşünüyoruz.
Biz buraya Kapadokya'nın güzelliklerini görmeye geldik. Ee, gece meteor yağmurunu, yıldızları görmeye, ee, gündüz de sabah balonlarla olan görşe- görsel şöleni görmek için geldik. Görmüş gibiler.
Gördüm bak.
Gördün mü?
Şurada ha.
Orada mı?
Şöyle gitti sanki. <laughs> Sanki ben öyle gördüm.
Sanki mesela görmek istediğim gibi.
Evet. Şöyle gidiyor. Ya da böyle gidiyor.
Bak karşıdaki manzara da çok güzel bayağı.